Merhabalar Hünerli Kadınlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün borcamda bol sütlü, aslında biraz da triliçeyi andıran bir pasta tarifim var. Bunun için yumurtaların beyazı ve sarısını ayırdım. Ayrı ayrı çırpacağım. Şimdi yumurta beyazını öncelikle çırpalım. Bembeyaz köpük gibi olsun. Bakın yumurta beyazını böyle güzelce çırptım. Ters çevirdiğinizde dökülmemesi gerekiyor. Bu şimdi kenarda kalsın. Yumurtanın sarısını çırpacağım. Onun için de şöyle bir su bardağı toz şeker koydum. 2-3 dakika çırpalım. Yumurta ve şekeri de çırptım. Şimdi burada bir çay bardağı ılık suyum var. Suyu ilave ediyorum. Ilık olsun mutlaka. Tekrardan çırpıyorum. Çırptığım yumurta ve şekerin üzerine şimdi unu ilave ediyoruz. Suyu da ilave ettik, çırptık zaten. 2 su bardağı un kullanacağım. Ama öncesinde şimdi 2 paket vanilya, 1 paket kabartma tozunu ilave ediyorum. Bir eliyorum. Daha sonra 1 su bardağı daha ilave edeceğim. İkinci su bardağını da ilave ediyorum. Unu da ilave ettikten sonra bunu dikkatli bir şekilde şimdi çırpacağım. Hamurumu şöyle karıştırdım. Şimdi kenarlarını bir toparlayıp spatula ile yumurta beyazı ile iyice karıştıracağım. Şöyle kenarını bir toparlıyorum. Şu anda bakın katı kıvamlı. Tabii yumurta beyazını ilave ettiğimiz zaman biraz akışkan olacak. Şöyle tek seferde değil de bir iki seferde ilave edeceğim. Yumurta beyazının böyle köpüğünü söndürmeden alttan üste doğru karıştıralım. Fırınımı da ben bu arada açtım. 180 derecede önceden ısınıyor. Isınan fırına koyacağız. Dikdörtgen bir borcam kullanacağım. Borcamın altına yağlı kağıt serdim ama istiyorsanız yağlayabilirsiniz de. Yağlı kağıt sadece çok kolaylık oluyor. Hem çıkartması hem tepsi çok kirlenmiyor. Kek harcımı şimdi tepsiye dökeceğim. Tepsinin kenarlarına kadar iyice yayalım. Pandispanyayı şimdi fırına koyacağım. Şöyle 45-50 dakika arasında pişireceğim ama yine de kontrollü olalım. Kürdan batırın. Kürdanınız temiz çıkarsa kekinizi çıkarabilirsiniz. Kek fırında pişerken biz de süt şerbeti hazırlayalım. Hemen şöyle bir çay bardağı toz şekeri aldım. 4 su bardağı süt kullanacağım. 4 su bardağı sütü buraya aldım. 1 paket sıvı krema kullanacağım. Krema çok lezzet veriyor. Mutlaka kullanın.
Şerbeti şimdi iyice karıştıralım. Şeker içerisinde erisin. Şerbet de hazır oldu. Pandispanyayı fırından çıkardım. Şöyle bir 5-6 dakika oldu çıkartalı. Şimdi ters çevireceğim. Şöyle bir tel vardı kullanmadığım. Onun üzerine çevirdim. Yağlı kağıdı çıkartıyorum dikkatli bir şekilde. Şu anda daha kekim ılık. Çok soğuk değil. Pandispanyayı tekrardan tepsiye aldım. Şöyle bir kürdanla delikler açıyorum ki birazdan süt şerbetini döktüğümde güzelce çeksin. Delikleri açtıktan sonra süt şerbetini bir karıştırıp üzerine döküyorum. Şöyle yavaş yavaş dökelim, sütü iyice çeksin. Sütün hepsini döktüm. Bu üzerindeki beyaz görünenler de kremadan kaynaklanıyor. Şimdi aynı kabın içerisine bir paket krem şanti çırpacağım. Hemen şuraya soğuk sütü alıyorum. İnce bir şekilde de krem şanti süreceğim tatlımın üzerine. İnce süreceğim için bir paket yeterli. Krem şantiyi çırpalım. Krem şantiyi de böyle çırptım. Şimdi bir süre krem şantiyi buzdolabına kaldıracağım. Çünkü pastamız daha ılık. Ilık ılık sürmeyelim. İyice soğusun kek. Ondan sonra süreceğim. Şimdi pasta soğurken ben bir de böyle vişne sosu hazırlayacağım. İsterseniz karamel sos da hazırlayabilirsiniz. Ama vişne, yani meyveyle hazırladığınız soslar daha hafif oluyor. Şöyle vişne suyum vardı. 4 su bardağı koydum. Bunu evde kendim yaptım. O yüzden şekeri de içerisinde şeker attığım için burada şeker kullanmıyorum. 2 yemek kaşığı nişasta koydum. İyice çırpıyorum. Karıştırdıktan sonra ocağın başına geçeceğim. Yine sürekli karıştırarak koyulaşıncaya kadar pişireceğim. Hazır pakette kullanabilirsiniz. Hazır paketteki vişne sularında zaten onların içerisinde de şeker var. Yine şeker katmanıza gerek yok. Sadece nişasta koyarak pişirebilirsiniz. Vişne sosu bakın böyle göz göze oldu. Koyulaştı. Kaynadıktan sonra da şöyle 1-2 dakika daha ocakta tutalım. Artık ocağımın altını kapatacağım. Güzelce pişti. Tabii böyle bırakmayalım. Ara ara karıştıralım ki üzeri kabuk tutmadan soğusun.
Şimdi kek de soğudu. Bakın bekledikçe sütü çekti, ne kadar kabardı. Şuralar boştu. Az önce fark ettiyseniz dökerken sütü döktüm. Şimdi krem şanti şöyle ince bir tabaka yayacağım. Bir kaşık kadar da kasede bırakacağım. Üzerine süs yapmak için şöyle şu kadar bıraktım. Bunu şimdi iyice yayıyorum. Vişne sosu soğudu. İyice buz gibi oldu. Karıştırdım arada. Üzeri hiç kabuk tutmadı. Şimdi krem şantimiz de zaten dolaptaydı. Onu da çıkardım. Üzerine dikkatli bir şekilde dökeceğim. Böyle pastanın üzerine döktüm. Şöyle biraz bir bekleteceğim dışarıda 1-2 saat. İsterseniz böyle de bırakabilirsiniz. İsterseniz de birazcık krem şanti ayırmıştım ben. Onu sıkmaya çalışacağım. Aslında biraz akışkan, bilmiyorum sıktığımda güzel bir görüntü olur mu? Ama böyle de bırakabilirsiniz. Artık pastanın son aşamasına geldik. Biraz da böyle üstüne döktükten sonra beklettim. Şimdi krem şanti ayırmıştım. Böyle bir kaşık kadar. Bekledikçe katılaşabilir. Şöyle su damlatıyorum. Bir damla. Böyle krem şanti biraz akışkan olsun ki daha iyi sıkarsınız o zaman. Tabii böyle de bırakabilirsiniz. Karıştıracağım. Şöyle tek kullanımlık sıkma torbalarım vardı. Onun içerisine uç taktım. Tabii böyle bir sıkma torbanız yoksa buzdolabı poşetine de koyabilirsiniz ya da böyle bir kalın poşete ucunu incecik böyle kesip de öyle de sıkabilirsiniz. Böyle sıkma torbasına koydum. Şimdi bu sefer farklı bir şekil vermeye çalışacağım. İnşallah olur. Hani normalde trileçenin üzerine böyle direkt uzun uzun sıkıp sonra kürdanla böyle şekil veriyorduk. Bu sefer farklı bir şekil deneyeceğim. İnşallah güzel olur. Şöyle sıkıyorum. Sürekli böyle pasta, börek, bu tür şeyler yapmayı seviyorsanız bu uçlardan aslında alabilirsiniz. Evinizde bulunsun ve çok kolaylık oluyor bu uç. Çikolata sıkacağınız zaman da güzel oluyor aslında. Ben de genelde soruyorlar. Ankara'da oturuyorum, Eryaman'da. Pasta Vista diye bir pasta malzemesi satılan bir yer var. Oradan alıyorum. Bu sıkma torbasını da oradan almıştım. Yüzlü poşetti. Uzun süre gidiyor aslında. İnternet satışta varmış. İnceleyebilirsiniz. Instagram'dan da takip edebilirsiniz.
Güzel ürünleri var. Bakabilirsiniz oradan. Hatta şöyle. Şimdi burayı sıktım. Çeviriyorum. Bir de bu tarafa sıkacağım. Kafamda bir şekil var bakalım ama. Şimdi böyle sıktım. Şu kenar kısımlarına da sıktım. Kürdanla böyle şekil vereceğim. Tabii yine izi çıkmadı. Galiba jel çok dondu. Yine de böyle yapacağım. Sıktım. Belki de hiç bekletmeden yapmam gerekiyordu. Bekleyince üzerindeki sos donmuş. Sanırım o yüzden oldu. Bunu da aynı şekilde yapıyorum. Bu şekli ilk defa denedim. Ama dediğim gibi siz o zaman böyle sosu döktükten sonra bir hemen krem şantiyi sıkıp şekil verebilirsiniz. Ben biraz beklettim. Bir 10 dakika kadar. O yüzden böyle şekili oluşmadı. Ama yine de bu şekilde bence güzel oldu. Şuralara da şöyle benekler koydum boş kalmasın diye. Şimdi pastamı 2-3 saat bekleteceğim. Kızlar pastanın üzerindeki şeyi, süsü örümcek ağına benzettiler. Gerçekten <laughs> örümcek ağına benzedi değil mi Dilara?
Hı hı.
<laughs> Çok güzel oldu aslında görüntüsü.